Valorant'ta maçıma SOMER ŞEF geldi.
Jet.
Falan geçiliyor kanka.
Efendim kanka.
Ne yaptın?
İnsan ne yaptın?
İyi. Koya sar saracağım, bekle. Sayda flash veriyorum.
Bunun sesi birine benziyor ama kime benziyor acaba ya?
Kimse bakmadı babam.
Aa, SOMER ŞEF harbi SOMER ŞEF.
Bir Evan.
Lan yemin ediyorum SOMER ŞEF lan, vallahi SOMER ŞEF lan.
Harbi oğlum be. Amına koyduklarım ya.
Ali abi fark ettin mi? Bizim Breach SOMER ŞEF. Bak konusu konusu konusun bir dinle
Ne alaka lan?
Eyvallah.
sesi.
Aynen ekolar e, jet lambayı deşlersin. Sar saracağım ben sana.
Oha harbi benziyor
Ben gene
<laughs>
lan.
Flash iste, tamam mı kanki?
duvar yapıp oynuyorum.
Andırdı harbi.
Tamam tamam şefim.
Bomba atacak zaten oraya.
Hiç.
Ha kanki.
Senin sesini birine benzetiyorlar mı?
SOMER SOMER ŞEF aynen.
Somer Şef'e de benzetiyor.
SOMER ŞEF aynen.
<laughs> Şimdi altın yapıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Hadi kapalı kurdum, kapalı kurdum, kapalı kurdum.
Tamam şef.
Tamam şefim.
Yani B oynayalım, ultim var.
Tamam şef.
<laughs>
Kazanana musakka yapacağız.
Eyvallah şef.
<laughs>
Şef tam tavuk nasıl yapılıyor şef?
<laughs>
Tam tavuk mu?
Evet.
Yarıyorsun. Domates, patates koyuyorsun, fırına veriyorsun.
Tamam şef.
Götünü